Herkese selamlar. Ben Habibo. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da e, bir arkadaşımızın dediği üzere Mesut Komiser tabancasıyla win almaya çalışacağız arkadaşlar. Dünenki P U B G Mobile videosunda e, boğazım biraz ağrıyordu, bir de o, konuşamadım işte. Ondan dolayı onda sesim yoktu ama bunda sesim olacak arkadaşlar. O zaman dediğinizi yapalım. E, ben ambarda win alacağım. Şöyle ambara girelim. Buradan silahımızı seçelim. bire giriyorum. Sadece abi şu. Mesut Komiser tabancasını bulabilirsem tabi. Ee, bakalım nerede? Neyse arkadaşlar, ben Mesut Komiser tabancasını da açmamışım galiba, değil mi? Yok, daha açmamışım. Ben e, şimdilik bir arkadaşımız da demişti abi Kar doksan sekize win alır mısın diye, onu yapalım. Mesut Komiseri de yarın yaparız arkadaşlar. Yarın bulabilirim. Tamam, bakın Kar doksan sekiz. Sadece Kar doksan sekiz abi. Hiçbir şey yok başka. Bu da pahalı olsun. Tamam. Yani oyunda o kadar değil, iyi değilim arkadaşlar. Böyle gelen geçen bana ambarda yapıştırıyor da neyse. Bakalım kim geldi? Yani oyuna başlayalım. Bu arada arkadaşlar P U B G Mobile videoların gelmesini istiyorsanız aşağılardan aşağılardan evet karşı aşağıdan abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like algoritmada e, kanalımızın videosunu ana sayfaya çıkartıyor. Ondan dolayı like istiyorum durmadan. E, bir daha da istemeyeceğim. Bakalım Kar doksan sekiz ile win alabilecek miyiz? Yoksa kay muhtemelen kaybedeceğiz ya. Ama win almaya çalışacağım yani. Bakalım bir e, mümin karşımız bulabilecek mi? Oyuna da yeni başladım vallahi billahi. Bak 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 bak. Birisi de oradan geldi. Sardılar etrafı. Güzel. Selamun aleyküm. Demiştim abi win almamız zor. Adam gitti. Nereden beni taradı. İnşallah win alabiliriz. Bunu e, normal Battle Royale'de hem şeyde de yapacağım. Ambarda da yapacağım bakayım. Ambarda muhtemelen olmaz ya. Bak daha yeni vurabiliyoruz abi. Çok kötü ya. Ben bu silahlarda hiç iyi değilim.
Vuruyor vuruyor vuruyor. Bir. Abi kafasından yardırdık Kar doksan sekiz iyi. Bakalım ne olacak. Selamun aleyküm. Hoş geldin aslan parçası. Gel bakalım, gel gel. Bir buraya. Abi şu an bir kill aldık ya. Kaybedeceğiz, adamlar on olmuş lan. Bok gibi oynuyorum ya şu an ya. Bak bak bak. Ay. iki. iki kill. üç yapar mıyız bakalım. Bir can dolduralım. Tamam, saldır abisi. Oğlum bassana lan. Selamun aleyküm. Oha! Adamlar A K M ile tarıyorlar bizi ya. Şu an iki kill var yani. ikiden yukarıya da çıkacağını sanmam ben. Alıyordum. Adamı alıyordum ama daha çok kişi geldi. Agaları geldi, yoksa alıyordum. Şaka şaka. Birisi yorumlarda yazmış abi benle şey atar mısın diye. Ya abi şu hep istediğim gibiydi ya. Böyle zıplayacağım, vuracağım. Videolarda, shortslarda görüyorum diyeyim ben de yapayım. Tabii olmuyor. Abi o Kar doksan sekizle ambarda win alamam bence. Ama Battle Royale'de, yani Erangel'da, klasikte bence alabilirim. Öyle düşünüyorum. Oy! Kafadan! üç. Çok iyi bir vuruştu. Bayağı iyiydi. Kafadan Kar doksan sekizle yapıştırdık. Lan bir çek oğlum, bir çek lan. Bakalım başka. Oy! dört. Güzel ilerliyoruz ha. Kaçtı lan? dört. dört evet, dört kill. Bak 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 bak. Abi mal gibi gidiyorsun, etrafa bir bak ya. Keşke olsaydı, tam birazcık biraz kaçırdım. Kafadan vurabilirdim, biraz kaçırdım. Bombamız var mı? Bomba yok. Bomba falan filan yok. Bakalım. Demet Ak. Aha sıçtık abi. Adamlar otuz altı. Kar doksan sekizde şu an dört kilo aldık ya. O kadar da iyi değil.
beş. Şuna bir Hacı Bekir bombası atalım. Hacı Bekir lokumu atalım bir.
Killing spree for the red team.
Kaybettik her zaman gibi. Muhteşem. Yani idare eder bir kill aldık. O da kime etsin artık. <clears throat> Tamam abi, o zaman siktir et. Bakalım Erangel'da kill. Erangel'da win alırız bence. Öyle düşün. Sadece Kar doksan sekiz abi. Ambarda olmadı. Ambarda beş kill falan aldık. Bitti zaten. Bakalım Erangel'da yapabilecek miyiz? Bence yaparız ya Erangel'da. Yani öyle düşünüyorum. Yaparız ya. Arkadaşlar attığım shortslar bayağı iyi izleniyor. Siz de shorts diyorsunuz diyorsunuz abi. Ee, P U B G'nin shortsları gelir mi? Onu da hazırlayacağım yani. Videosunu hazırlayacağım P U B G'nin. Bakacağım abi, videosunu hazırlayacağım P U B G'nin. Öyle. Ne haber güzellik? Ne yapıyorsun? Ha, götten yiyormuş. Arkadaşlar benim kullandığım internet Türk, Turkcell. Turkcell değil lan. Türk Telekom e, fiber. Ya internet bok gibi yemin Kur'an ya. Diğer videoda da gördüm. Bir yerde e, böyle karakter silah almıyordu. Yani ben böyle internetin neyse. Kim bunu bir selamlayalım ya. Bunu çok seviyorum. Gel selamlayayım seni. Ne haber dostum? Aynen tatlısın lan sen. Arkanı dön bakayım. Tövbe tövbe. Abi bu padişah takımda çok imanlılar baya. Arkadaşlar P U B G Mobile'e gelen bu deniz güncellemesi baya iyi yani. Çok e, iyi diyemeyeceğim de yani idare eder. Hassas delici eskort uçağı. Eskort tövbe estağfurullah. Birader ne diyorsun am? Tövbe tövbe. Bu ne oğlum? Helikopterler uçuyor yanımızda da. Helikopterde de çok imanlı şeyler yazmıyor. Şöyle prizonda prizona atlayalım. Hapishane. Bak bir tane e, el mümin kardeşimiz buraya geliyor. Bizimkiler nerede? Bizimkiler daha kaç fitteyiz biz? dokuz yüz sekiz yüz metredeyiz. Arkadaşlar bu aralar çok iyi konuşamıyorum. Ondan dolayı sessiz videolar biraz fazla olabilir. Boğazım... Aha. Sıçtık. Sıçtık. Fena sıçtık. Sıçtık. İnşallah diğer videodaki gibi gebermeyiz. Çok iyi. Çok iyi.
Abi vallahi ben gidip başka bir şey yapacağım. Başka bir şey yapmayacağım vallahi. Ver. Sadece beni rahat bırak. Prison'da şu an birisi yok. Prison'a da böyle girmeyelim. Ölürüz. Nereden gidelim? Şuradan. Ha, bak bak. Ulan internet senin gelmişini geçmişini Allah'ım ya sabır ya. Bu kadar da sinir bozucu bir internet olmaz. Şu çatıya atlayalım. Hop. Hmm, bunu da Call of Duty gibi yapmışlar iyi. Az siktir. Az siktir bas. Yukarı çık yukarı. Üst katta birisi var. Sadece kar doksan sekiz. Sadece kar doksan sekiz alacağım. Sadece kar doksan sekiz. Başka bir şey istemiyorum. Arkadaşlar şimdilik bunu alıyorum. Hakkınızı helal edin valla. Arkadaşlar şimdilik arıyorum. Valla kar doksan sekiz bulunca bırakacağım. Ne haber? Aa, bunda varmış. Bunda var. Bunda kar doksan sekiz var mı? Yokmuş ya. Sende var mı kar doksan sekiz? Abi hiçbirinizde de yok kar doksan sekiz. Aman. Aman ke. Hadi verirsin kar doksan sekiz. Bak videonun konusu çıksın. Ya abi niye? Ya bu kar doksan sekizi nereden bulacağım anasını satayım ya. Oy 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 abi abi abi. Ya abi bir siktir git ya. Ya sikerim, öldür. Öldür ya. Sikim böyle oyunu.
Don't give up.
Your teammates can still recall you.
Abi Kar doksan sekiz için video çekmeye çalışıyoruz anasını satayım. Yok yok. Vermiyor amına kodumun oyunu. İnsanı sinir ediyor böyle ya. Çağrıya mı gittiniz ya? Allah aşkına bir çağrı yapın ya. Ya sikerim, siktir git amına koyayım ya. Sikim böyle maçı ben. Bir dahaki sefere evet evet muhteşem oyun. Bir Kar doksan sekiz vermedim. Video çekiyoruz anasını satayım. Yani ya bana ne oğlum, ben niye gidip şeylerle arkadaş olayım ya? Of, vallahi öldüm. Gördünüz arkadaşlar, Kar doksan sekiz hiç bulamıyoruz. Win bile alamıyoruz. O derece. Ee, bakalım bak, başka haritalar da varmış. Arena Taurus. Bunlar sonra indiririm ben ya. Bir tekrardan abi sadece Kar doksan sekiz yapalım ya. Düzenleyelim bir. Şunu. Onu düzenlemeyi de unuttum ama. Pala yerine ne alsak? Kar doksan sekize benzer bir silah. Tamam. Bakalım tekrardan ambara gireceğim. İnşallah ambarda Kar doksan sekize güzel bir maç çıkarırız. Ee, ilk girdiğimizde beş kill aldık. Bu sefer on kill alalım. Bir zahmet. Ve kazanalım. Tamamdır abi. Ver Kar doksan sekizimizi, ben gidiyorum. Takımlı ölüm maç. Evet, takım birazdan başlayacak. Şuraya gidelim. Let's go. Başlayalım. İnşallah bu mal gibi ölmeyiz yine. İlk önce bekleyeceğim abi gelmeden. Bak sıkıyorlar mı? Şuraya şuraya sık. Şuraya hedef al. Ya abi ebenin. Ya bir daha da benden P U B G çekmemi istemeyin Allah aşkına ya. Oyun insanı delirtiyor yemin Kur'an. Herkes diyecek oynamayı bilmiyorsun falan. Abi zaten sardı da şaka şaka. Bunu vursam hayatım çok iyi olacak. Ya gel artık be. Hadi. Hayatım bok gibi olacakmış. Neyse bunları boş veririm. Saldır abi, bu sefer alacağım ben.
Demiştim abi bu sefer alırım alırım demiştim. Dememiştim. Oyuncular bayağı iyi buradan ya. Oğlum ben daha nişan almasını daha yeni biliyorum. Bak bak. Oğlum bir rahat bırakın çıkalım anasını satayım. Ya Allah aşkına böyle kişileri sokmayın buraya ya. Arkadaşlar kaybettik. Daha yeni sekiz olmuşuz anasını satayım. Nasıl kazanacağız biz? Ulan yeter lan yeter lan. Eşhedü en la. Hop. Yallah. Al sana Hacı Bekir lokmu. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Oy iyi gidiyoruz ha bak. Baya işlerinden geçtik. Bu sefer buradan. İyi. Oy! Beni öldürsen de hiçbir şey demem dostum. Öldür beni, öldür öldür tamam. Oy bizimkiler de var ya. Alemsiniz oğlum. Oğlum gördünüz mü nasıl vurdum zıplayarak. Biz de az bir şey bilmiyoruz değil mi? Valla kar doksan sekiz çok iyi bir silah. Bu sefer takımca geldiler tamam. Güzel bir kill alırız. Abi yandan çıkartmışlar billuk gibi kafayı. Artistlik istiyorsunuz oğlum. Siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Ben de oraya bir Hacı Bekir lokumu sallamaz mıyım? Sallarım. Al bakalım Hacı Bekir lokumu. Abi Hacı Bekir lokumu.
Killing spree for the red team.
Kimse de gebermedi muhteşem. Ulan gel lan buraya. Gel sana bomba vereyim. Gel gel. Gel gel bak bak bak. Geberiyoruz arkadaşlar. Bas şuraya bas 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 bas. Oğlum yürüsene lan. Heh. Şuraya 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 şuraya. Buradan mı geliyorlar yok. Buraya devam. Buraya geliyorlar. Gel bakalım bakalım.
Allah Allah. Konuşamadım lan. Buradan gelecekler bunlar. Buraya saldıralım o zaman. Yiğitlik yapıyordunuz oğlum. Çık hadi. Gelin gelin, size çok güzel bir hediyem var. Gel, gel, bakalım, gel. Bak orada orada. Tamamdır. Ya abi ya. Elim terlemiş bayağı. Şimdi herkes diyecek. Neyse. Ya hadi kazanalım.
Is about to win.
<gasps> Oğlum çok iyi bir asist yaptım yemin Kur'an ya. Burada birisi vardı.
Half of the match is and the red team
Au! Dostum beni nasıl vurmayı beceriyorsun? Tamam. İnşallah kazanırız. Lütfen kimse vurulmasın. Ya şu, neyse. En çok kili kim almış? Dört leş ne lan? Oğlum dört leş mi almışız ana? Ee, o zaman bir yarrağıymışız. Ya iyi bir leş aldım sandım da neyse. Diğer oyundan... Neyse arkadaşlar. Kar doksan sekizde maalesef win almayı çok kötü başardık ama güzel vuruşlar yaptık. Vuruşlar bayağı iyiydi. Ee, o zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Aşağıdan abone oluyoruz ve eğer ki P U B G Mobile'ın daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtiyorsunuz. Ee, başka diyecek bir şey kalmadı. O zaman Allah'a emanet olun. Görüşürüz.